Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de Mario Şampiyonlar Turnuvası oynayacağız. Yani bu akşam şimdi Kahraman'da Tara'dan can kurtaran ve düzeni oynamıştık. Şimdi ikinci bölüm oynayacağız arkadaşlar. Bir fetih isyanı. Tarzı devam edeceğiz. Şimdi tatıma basalım. Şimdi şunu alalım. Şunu da alalım. Başta tahtanı alalım. Başta hayalet süreci. Bir de şey güzel güçlü bir karakter. Yani ajan Venom'u alalım. Haydi atayım arkadaşlar, şöyle güzel bir light istiyoruz. Şimdi hemen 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 yapıştıralım dol. Da bir dol bir valla. Tarnıtla Tulo şişe atarsın. Tulo şişi mi? Tulo şiş mi? Nedir? Cilo şiş mi? Yeni oturma. Yeni çaçıver oturma. Ne? Ama adam da bir dol bir yaptı bana. Ama seni döverim. Cilo kardeş. Sen kime artistlik yapıyorsun, al. Yavaş çal yavaş çal seni Allah. Yavaş çal yavaş çal seni inşallah indireceğim.
Al. Al. Oğlum sabahlan şimdi öl. Hey yavrum hey, çok kolay bir dövüştü. Şimdi hayalet sürücü kesinlikle efsanevi karakter. Bat şimdi bat. Nasıl da döveceksin Allah. Aç şunu. Allah. Tabi tanımayı bir kere veriyor. Ha. Toçum ayvayı yedin. Benim 3 dolar ayvayı yedin şimdiden söyleyeyim sana. Haydi. Hop. Doluyorum ben. Al canım. Al. Demiştim ayvayı yedin diye. Demiştim ayvayı yedin diye. Ha. Allah. Allah cezanı düşün. La <laughs> odaya dost açtı. Şimdi Thor Ragnarok ölecektir. Çok kolay bir şekilde. Hem de. Olmazsa olmaz karakter Dragon Man. Bütün maceralarda. Kesinlikle önerdiğim karakterlerden. Genelde herkes öneriyor bu karakteri. Böyle özel saldır 3 at. Ha, at alttan duruyorsun böyle diyorlar. Sonra yapıştırıyorsun bir tane.
Al bir tane özel saldırı bir. Al. Tamam. Öldürdük. Şimdi. Haydi haydi. Lütey. Lütey senin var ya, ağzını yüzünü alırım ha. Ama dur olmaz ha bu taptanla dövüşmeyeli. Yani demek istediğim bu taptanla dövüşmeyeli epey olmuş. Hadi. Boşa gitti kardeş. Boşa harcarsın öyle. Öyle saldırıların boşa gider ha. Oğlum böyle bir sabalaklık olamaz ya. Hayır. Döveceğim seni inşallah. Al. Çat ağzının ortasına. Allah. Ayıldı ya. Canı tırt aldı, haydi. Öldür. Allah. Allah cezanı. Abi sağ üst üste 30. İki can kaldı. Allah be. Vallahi. Onu yeseydi kesin ölmüştü ama. Ay. Hayır hayır hayır. Oğlum sen onları hiç ona vurdurtamazsın. Kusura bakma ama. Yallah. Ay zaten bir şeyle uğraşıyorum ya. Kaptana bak ya, çok zorlandı. Ay. Ya Rabbim ya Resulallah. Venom. Arkadaşlar oynayacağız. Benim canım Dragon Man'le girmek istiyor. Çünkü çok yani onun boyutlarında bir karakter.
Şimdi aman şu sesi kapatalım ya. Müziği kapatalım. Evet evet. Evet evet, böyle devam et canım. Ağzını yüzünü bir alayım. Bu sefer neydi? Allah Ekber. Allah Ekber. Allah be. Abi üçüncü canımı aldı. Al şunu al al. Ne oldu? Ha? Çatal. Çatal Venom yallah. Ağzımızdan alevler püskürttü. Evet. Şu süper Strange Stools gibi bir şeye geldik. Evet. Güzel. Burada açayım ya. Vazgeçtim, açacağım. Biz müziği açınca o da hemen zırh açtı. Ama da olmaz ki, hep darda oluyorsun. Ah. Ama hiç şey yapmıyorsun ki. Ama ya. Ya bu hayır hayır. Yine bu. Yine Allah. Ya. <laughs> Arkadaşlar adam beni çatır çatır. Çeşti biçti yemin ederim ya. Bu iyi eğitimli güçlü bir şey ya. Ama tanımadı %0 hasar. Gel. Yok ya, öyle mi oluyordu? Al.
Kardeş boşa gitti. Allah seni. Allah. Allah seni ne yapmasın. Hayda. Hayda. Olmaz ki. Olmaz ki. Olmaz ki. Yeter ama da. Bütün karakterlerimin ataf mı edeceksin ya? Allah Allah. Biraz da ben senin ataf edeyim. Del. Ama hep dart alıyorsun ya. Ya ama hep dart alıyorsun sen. Biraz dışarıya çık da oynayalım. Ha şöyle. Oh be. Ay. Ağzımı açık kardeş. Ağzım açık, gözlerim kapalı. Rhino. Ha. Ay vay teşdit. Ay ay dehşet Allah. Ay ay dehşet Allah. Bir de bunun altı yıldız olduğunu düşünsene oğlum. Vallahi yenmemiz mümkün değil ya. Çok şey oluyor böyle. Güçlü durdurulamaz engellenemez var ya. İşte o çok sıkıntı veriyor. Yoksa geçilmeyecek bir karakter değil. Bak durdurulamaz. Bak durdurulamaz. İşte bunu taştık. Şimdi Allah. Ben de tam engellenemezlerden bahsediyordum. Al. Evet. Bir de videoda diğer macerayı da oynadığımızı düşünsenize. Hay Allah. Oynasak mı lan? Batayım. Oynayalım lan diğer macerayı da. Diğer önceki bölümü ikili çetip attım. Bunu da ikili çetip atacağım.
Şimdi hayda. Dur dur, önce bir tadımı düzenleyelim kardeşim. Ya da neyse. Bu bölüm böyle olsun. Diğer bölüm şey yaparız. Diğer macerayı oynarız. Haydi bakalım arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.